Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tycoon oynuyoruz. Bu sefer Emirhan ve yine Muhammed Enes var.
Ne haber?
Ne haber? Ne haber? Evet Ne?
Furkan ben neyim? Arkadaşlar bağlanmak için var ya neredeyse yarım saat uğraştım.
<laughs> Evet arkadaşlar, doğru. Ben silah açacağım oğlum. Silah açacağım lan. Ben silah açmak istiyorum.
Siz neysiniz yanımda elmas kafa yok.
Emirhan yanına geliyorum.
Ben elmas kafayım.
Emirhan.
Yoldan ses çıkarma lan.
Emran.
Efendim.
Emirhan.
Bana biraz var ya şu an. Aha bir şey aldım. Ana ne güzel. Benimki de fosforlu.
Ne aldın?
Fosforlu fosforlu şeylerim var.
Oo, baya güzel.
Benimki yok.
Emirhan sen zombi gibisin ha.
Ne?
Sen duvar yapmayacaksın. Emirhan sen duvar yapmayacaksın mı?
Ben cam yaptım.
Emirhan sen duvar yapmayacaksın mı?
Lafa yapıştı.
Benim evime gelebilirsiniz.
Karnım Senin yanına mı? Neresi? Oha hepimiz yan yanayız. Neresi neresi? Benim tam yanım.
Ne?
Benim yanım. Sen neredesin ki? Ben şu elmas kafanın yanındayım işte. Elmas kafa benim.
<laughs>
İşte ben de yeşil olanım. Aliyan
Ben 1500'e silah açacağım.
Geliyorum. Abi nasıl geliyorum? Kapıyı aç kapıyı. Çıkar.
Bir dakika. Evet açtım.
Oo, alayım mı bunu? Vay be sen uzaylı mı olacaksın?
Silah açacağım yeni. Lan ne yapıyorsunuz? Aha açıyorum.
Ben buradan gidiyorum.
Aha açıyorum. Çekil lan.
Ana çıkacağım ben.
Lan açılsana.
Allah nasıl çıkacağım? Aa ben çıkmanın formülünü biliyorum. Beni takip edin.
Lan niye alamıyorum?
Param yok. Ana şimdi.
Var.
Nereden görüyorsun sen paranı? Hadi be.
Lan oğlum alamıyorum ya.
Şey, şimdi dene bakayım. Al paranı dene.
Bunu.
Ben çıktım binadan. Ben çıktım binadan.
Emirhan gel. Ha aldım.
Ben kendim gidiyorum. Nerede o silah?
Deneyeceğim deneyeceğim. Oo çok güzel tek atıyor.
Emirhan denemek için öldürdüm.
3 birim var.
Kimse giremez buraya.
Benim evime kim girecek lan?
Furkan gel sen de bir kapışalım, beni de katalına bağla.
Kapı var, kapı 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 kapı. Bu ne ya? Sıkıldım ben. Hiçbir şey yapamıyorum. Çok pahalı her şey. Ben kasamıyorum. Her neyse ben şu
Emirhan ne oldu bebe?
Benim katanam var.
Emirhan ne oldu? Öldün ya.
Yo, ben hala hayattayım.
Ana ben bir sürü şey aldım.
Selam baba.
Hayır, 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 hayır.
Selam baba. Gel lan buraya.
Kendime geldim. Geldim.
Yavuz.
Anam. Emirhan.
Buna yerlisi var ya ben seni öldüreceğim. Doğru gittim be. Yok şu an can.
Emirhan gel gel bili bili.
Geçmiş olsun.
Ben yeni silah açacağım şimdi galiba.
Birisine bak.
Aha yeni silah. Aha yeni silah.
Ya nasıl?
Bu ne lan? Oo, bunun kılıcı.
Şey mi ya?
Tekrar alabiliyorsun ki öyle Lucky Block gibi değil yani. Tutmana gerek yok.
Lan sıkıştım. Ki çekmem zorunda kalacaktım neredeyse.
Bak.
Sen silahını açtın mı?
Deneyeceğim ya.
Sen benim kapıdan kaç oldu?
Lan! Ya birbirlerimizi öldürmeyelim, öldürmeyelim.
Tamam.
Hadi ben de kim?
Ya ben deneyeceğim bu silahı ya. Hileci beni içine alıyor bir de.
Ben hileci falan değilim. Sanki hemen gidiyor. 60 saniye beklemene gerek yok yani.
Lan ne yapıyorsunuz?
Aynı blok devam ediyor.
Aç kapıyı lan, aç kapıyı.
Gerisine kimse giremez.
Aç kapıyı.
Elime istemez.
Aç kapıyı.
Çünkü bu kılıcı alacağım.
Ya aç kapıyı.
Ama tamam mı? Ya da beni öldürme.
Tamam.
Kemal'im. Git.
Diamond Cross.
Yine kalsın ya. Yalancı.
Ya bir dakika ya.
Gel gel gel. Ya oğlum. Sen de öldün. <laughs>
Emirhan da orada bu duvardan bize bakıyor.
Benim o silahtan var ki.
Benim şu kılıç tek atıyor. 10.000 mi?
Ne kadar
Short bir
Var ya gelelim gelelim. Abi. Ne küçükler var ya diye bir şey yok.
Lan canım sıfır. Emirhan canım kalmadı. Emirhan yapma, Allah'ını peygamberini seviyorsan yapma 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 yapma. Yapma yapma yapma.
Gelene kadar varım yani aynı yerde. Bekleyeceğim böyle burada lan.
Bekle lan bebe.
Sen de para alamazsın yalnız yani. Ya 5000 lira toplayamadım oğlum. Şey geldi diye ya. Bu istiyor. Ya işte.
Lan sıkıştım.
Hayır. Ya her oyuna başladım ya. Kaçalım.
Beyler ben üst katı yapacağım vallahi ha.
Ben 15, 5 bin lira aldım.
Ben şunu deneyeceğim. Bir dakika bir dakika. Sen niye oyundan çıktın?
Çıkmadım. İnternetim gitti.
Eyvah her şeyin de gitti.
Evet.
Emirhan o nasıl bir şey, deneyebilir miyim? Bakacağım ben de lütfen.
Tabii ki de.
Ne?
Bak minnacık canım vardı. Nasıl öldüremedim? Hemen sesini kısaltsın arkadaşlar oynuyorum. Gel böyle. İnternet çekmiyor ama o zaman. Allah'ım çekmiyor. Oynamaktan sonra bir daha giremem.
Arkadaşlar girdim, bu neymiş bakalım, şunu da alalım. Bak öldürme, ben denemek için alıyorum.
Başka birilerinde de.
Oğlum çok güzel bir şey lan.
Hadi ben orada kafamı.
Dışın.
Öldürsün mü?
Dışın. <laughs> Çok eğlenceli lan.
Evet geldi.
Allah kaç kaç kaç. Beyler benim evime gelecek var mı?
Yok. Aa, gitti. Ben senden korkuyorum.
Ya hadi gel gel. Gel bir şey yapmam ben, gel. Canavar değilim ben, gel. Emirhan gel hadi ya.
Hazırlıklı geliyor.
Ne yaptım?
Her şey gidiyor.
3000. İşte bu. He doğru, bir dakika. Açtım o kapıyı.
Başka bir şey diyor. Benim internetim her şey gidiyor ya.
Ne?
Benim internetim gidiyor, her şey gidiyor.
O ya öldürme öldürme.
Bilmiyorum tek.
Emirhan öldürme.
Tam denedim de ben.
Bak bu katana tek atar. Çıkın lan orada. Ne oldu lan?
Öldük.
Ya ben o yeşil şeyi çok sevdim.
Ben de.
Senin renkli olan var ya, çok güzel rengi.
Kapıyı açıyorum, bekle istersen tekrar.
Bu galiba güncelleme. Seninki güncelleme.
Benimki evet, benimki güncelleme.
Dabalalo, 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 dabalalo.
Çabuk evine.
Sessizlik, sessizlik. Anladın mı?
Oğlum ben görmüyorum.
Sessizlik. Sessizlik. Salonunu. Bir dakika, o adamı ben öldürebilir miyim? Gel lan buraya. Oğlum yanlışlıkla seni öldürdüm.
Kapının önünde 50 tane kişi var bu arada.
Ne yapıyorsun lan Artemius?
O ne?
Ne yapıyorsun lan eşşoğlu veskulak? Yürü git lan.
Evet,
Birisi dev olmuş. Kimdi? Birisi dev olmuş. Sen misin Furkan?
Ne?
Birisi dev olmuş. Sen misin Furkan o?
Ne var?
Dev dev.
Dev mi?
Dev dışarı bak. Ha, bana geliyor. Git git git.
Kapının önünde tam 3 tane kişi var. İkisini öldürdüm.
Bir dakika sal. Bir dakika sal. Sal bir sal. Sal bir sal.
Bana geliyor. Para para.
Artemius öldün oğlum, sen öldün.
Bana geldi bana geldi.
Sen nesin Enes?
Ateş kutu muydu neydi o? Ateş işte.
Tamam. Ateş kafa.
Lan oğlum biri beni öldürdü ya. Kılıcını aldım diye.
Kim ne yapıyor? İntikamını alacağım. Artemis öldürmüş.
Jolly jolly yes papa gap bili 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 gap bili bili bili. Ben direkt silahları açacağım.
Öldüm.
Ben hani neydi bunun adı? Benimkinin adı neydi?
Ne? Bilmem.
Sarmaşık mı? He, sarmaşık ya. Kesin bir yerlere tırmanabilirim.
O çok iyi fikir. Ben de bence büyülere girebilirim.
Neden?
Çünkü ben şimdi ya.
Yok ya inşallah bir daha gitmez.
Kim ateş topu? Why big?
Oo benim bir tane kılıcım oldu. Uy ateş. Ateş çıkıyor.
Benim yanıma gelsenize, benim çocuğa çok güzel.
Senin evin nerede?
Ben Ya ateşli ateşli.
Oha, büyüme zırhı.
Evet.
Ortaya bir baksanıza. Ortaya bakın lan. Ben büyüyüm lan. Açın kapıyı lan. Açın kapıyı. Anam. Kaç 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 kaç. <laughs> Çok eğlenceli lan bu. Oğlum senin evine ne olmuş?
Sensin o.
Lan oğlum.
Ben ne yaptım ya, sen geldi.
Ben yeni yer açtım.
Yeni yer derken?
Yani üst kata geçtim.
Ben de geçtim. Heh. Ben büyük olacağım. O adamın şeyini alacağım ben. Neydi onun adı? Büyük olma iksirini alacağım. İşte bu. Oğlum çok güzel lan o. Vay.
Kafamı ezmek istiyorum.
Anam, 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 anam öldürme. Kaç, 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 kaç.
Arkadaki adamı kim öldürdü bu arada?
Ben öldürdüm. Lan oğlum ya.
Vay bir kalacak.
Of.
Hayır, o diye bir şey geldi.
Four arms. Ben Heat Blast'a geliyorum.
Gelsenize.
Aa, aç.
Gelsenize bir.
Bir dakika geliyorum. Bakabilir miyim ona? Ben de almak istiyorum.
Al. Anlamadım ki ne olduğunu.
Heh, girdim. Ben anlarım. Bu neymiş?
Al kapıdan geç.
Bu hiçbir şey lan. Bu hiçbir şey değil.
Beni öldürün. Beni öldürseydi.
Oğlum.
Aa, sen kılıcımı aldın.
Bu kılıç çok güzel lan.
Beni öldürsene.
Gel öldüreyim seni.
Beni öldür.
Kılıcımı çıkar.
Öldür beni.
Ana sen ölüyorsun.
Niye öldürtüyorsun ki kendini?
Ana sen öldün. Ana. Ben de seni kılıcımı
Alan X X X X X X X.
Hoppi.
Oğlum benim evime ne olmuş? Şaftı kaymış. Benim evimin şaftı kaymış.
5000 mi? Lan.
15, 10. Oha.
Emirhan, sen yukarıda mısın?
Ha.
Yukarı mı geçtin?
Evet. 25.000 mi?
Evet, 25.000 vallahi bayağı pahalı.
Aa, gidiyorum artık. Çok güzel oldu.
Emirhan kapı aç. Emirhan kapını aç lan. Bu nasıl bir şey? Aç kapıyı lan. Lan aç. Ya öldürme.
Tamam.
Ya niye öldürüyorsun?
Yeah.
Ya Emirhan.
Hadi gel açacağım kapını.
Ya niye öldürüyorsun? Lan benim evimin şaftı kaymış.
Aa, bu adam tek atıyor bana ya. Pençeler var.
Kim benim evime gelecek?
Ben. Sen benim yanıma bir gelsene.
Ne?
Gelsene kapını açayım. Ben o silahı mı alacağım? Bunu mu alacağım?
Evet.
Ya bir kapı oluşturamadım be.
Tamam açacağım. Hayır.
Ne oldu?
Sen ne yapıyorsun? Nasıl? Ne oldu?
Ya bir şey yapmadım.
Git.
Ya sana dokundum diye vuruyor bu silah ya. Bak bir adama bununla dokunayım var ya. Vuruyor. Bak şimdi.
Bana da vur.
Bir dakika vurmuyor. Oha! Vurmadım halde öldürdü.
Bekle dur, ben de kendi silahımı deneyeceğim. Ben tavan yaptım.
Biz de yaptık oğlum.
Bekle gel buraya Furkan.
Ben başka adamların evine gideceğim.
Furkan gitme. Furkan gitme.
Bir dakika ben başka adamların evine gideceğim.
Ben de gittim.
Lan adamın evine girdim diye oyundan çıktı ya.
Bekle dur. Dur bir, ben hiç vurmayacağım. Hiç vurmayacağım gel. Hiç vurmayacağım gerçekten. Ya kırdım bak.
Bak vurmuyorum şu an. Bak öldürme. Ya niye öldürüyorsun ama ya?
Vurmadım.
Of ya.
Tekrar kapımı açmayacağım. Artık orada kaldım. Ben 25 binimi harcadım. Hey hey hey.
Bak benim bu kılıç gibi olan var ya, balta.
Benim eve geldin.
Hareket yapıyor. Benim balta hareket yapıyor. Emirhan gel be. Emirhan bak şimdi benim.
Ben artık bitirdin mi Furkan?
Aç kapıyı. Aç kapıyı. Bak şimdi.
Gel.
Bak şimdi Emirhan. Neredesin? Bak şimdi. Emirhan. Of. Benim silah hareket yapıyor la.
Aç lan kapını, kapını aç. Aç lan kapını, kapını.
Selamun aleyküm. <laughs>
Kapını aç.
Kapımı açayım. Neden?
Bekle açıyorum. Ya siz yine gelsenize bir.
Tamam ben geliyorum. Run. Run.
Bak çatıya çıkıyor.
Gördüm lan. Yeni silahlar açtın mı?
Çıkın. Ne?
Yeni silahlar açtın mı?
Hayır.
Neden?
Ben buradayım. Açamadım. Dur kapıyı aç.
Kap.
Geliyorum. Ne yapıyorsun?
Yerine gideceğim.
Bak benimle. Nasıl?
Huya huya.
Ya neden benimle konuşuyorsun ya? Benim bir silahım yok. Tamamen hiçbir şey yok.
Glen bir bok yokmuş la burada.
Enes benim yanına geliyorum.
Benim silahım dokununca bir şey söyleyeyim mi?
Çok güzel bir silah söyleyeceğim.
Benim silahım dokununca öldürüyor. Bir dur yerinde. Dur lan bir yerinde. Adını burnunu kır. Senin ağzını burnunu kırarım oğlum.
Ben iki adamı saldırıyorum. Yanınızdakilere.
Huya kaçma lan.
Enes'in yanındaki kişilere baksanıza, ikisini de ben dövüyorum. Allah Allah Allah. Kaçamazsın oğlum.
Aha kaçıyor.
Nerede lan?
Çok kaçtı.
VS.
Bana kadarım.
Gel lan buraya. Lan oğlum.
Kapıyı aç.
Emirhan sen benim kapımı... Sen kapını açsana bir. Emirhan kapını aç lan.
Işınlanıyorum, bekle, öldüm de.
Ne oluyor be?
Işınlanıyor mu?
Nerede girmiyor.
Oğlum birisi senin kapının önünde zıplayıp duruyor.
Adamı trolledim.
Bir dakika şu Artemis'i öldürem.
Şu paranı da çalem.
Ben üst katım, ben alt katı bitirdim tamamen.
Şu katanayı alem. Sokarım bunu katan.
Oğlum ya. Ben bir iyiyim.
Ya öldürme öldürme öldürme.
Enes'le siz arkadaş olsanıza.
Ne?
Arkadaş olsanıza.
Kimle?
Enes'le.
Arkadaşız.
Öyle mi?
Evet. Biri bana istek attı Artemus. Hani öldürdüm ya senin kapının önünde zıplayan.
Bana da attı onu. Ben update ettim.
Ben de kabul ettim.
Ben herkese ediyorum ki.
Ben de.
Şu anda 50'lerde falan arkadaşım var.
Beyler bizim videoyu yayınladım. Dünkü çektiğimiz video. Arkadaşlar siz de sevdiğiniz. Alta ne yazdım beyler söyleyeyim mi? Gülme garantili yazdım. Çünkü bayağı güldürücüydü değil mi?
Nasıl? Furkan benim mekanıma gelsene be.
Bir dakika ben şey yapıyorum. Benim evime gelsene Emirhan sen.
Bekle sen benim mekanıma gel.
Ya ilk sen gel. Açtım bak kapıyı açık. Çabuk gir.
Sen de gel.
Ya ilk sen gel.
Hayır ben sen.
Oha ne yaptın lan?
Ben senin gelmeni istiyorum.
Bak o Artemis'i tekrar öldüreceğim ben. Selam baba benim. Aç kapıyı.
Açtım gel. Artık buradan kurtulma ihtimali %0.
Seni var ya. Lan oğlum. Çıkacağım lan. Çıkacağım oğlum. Bir dakika çıkacağım. Ya öldürme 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 ya öldürme.
Ay, bu ne?
Ya öldürme ama ya. Öldürme artık. Evet arkadaşlar annem bir şey dedi. O yüzden kapattım. Ay, durdurdum. Aha ben silahları açtım. 3500'e bir tane silah var aldım direkt.
Nasıl açtın?
Bana ne açarım lan? Açarım vallahi. Crow'un hançeri var.
Sen drop'ta mı yaptın ben?
Bende Crow'un hançeri var. Silahlar nasıl açılıyor söyleyeyim mi? Şey yukarıdaki ilk üreten şeyi açıyorsun. Ondan sonra açılıyor.
Açtım ben.
30 bin olan.
Ben Shadow Colt aldım.
Ne çıktı?
Shadow Blade aldım.
Oo, benim var ya. Bir makinem var. Bizden büyük be.
Açsana kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Ya öldürme. Ya öldürme ama ya. Ya öldürme artık.
Ben tek atıyor bu arada benim silah.
Ben bir tane daha silah açacağım.
Benim silahımı alabilirsin. Mükemmel güzel.
Benim de Crow'un hançerine benzer bir tane silah geldi. Ben yeni bir tane daha silah açacağım. Ya hadi sarmaşık atan bir şey olsun da tırmanayım her yere. Hadi.
Evet ya, öyle bir şey lazım.
Ya bu da sword ya. Of ama ya.
Bütün silahların içine girebiliyor ya.
Oha 50 bin mi? Şey Enes, ben sana geliyorum.
Ben 15.000 Dark Sword'u da aldım.
Verdi ya.
Ama bu mükemmel bir şey.
Enes ne oldu?
İnternetim gitti. Hiçbir şey anlamadım. Yine error verdi.
Yine mi gittin?
Furkan.
Ne?
Hadi gel kapını aç.
Bir dakika, ben evde değilim.
Baştan bir şey açayım ya.
Ben şunu bir deneyeceğim.
Gelsene benim mekan. Bak bunu alabilirsin ve bunu da.
Bir de... Evet arkadaşlar, tekrar geri geldik. Lan öldürme öldürme.
Benim silahlarımdan alabilirsin, çok güzeller.
Oh, çok terledim. Muhammed neredesin?
Çıktım ben.
Çıktın mı? Neden?
Evet.
Çıkın da başka bir şey girin.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hepinize bay bay.